Arkadaşlar cıvıl cıvıl, rengarenk ama iyi sorulardan oluşan 8 numaralı orijinal dikdörtgen testinin soru çözümüne hoş geldiniz. Yani ben hemen soruyu açtım. Birinci soruyla başladım. Bir bilardo topuna falso vermeden, falso ne demek arkadaşlar? Yani döne döne gider ya top böyle. Bu dönme işini istemiyoruz. Dümdüz vuruyoruz. Topun izlediği yol. Mesela top şöyle oldu. Hop, izlediği yol bu. Bant arasındaki açı, izlediği yolla bant arasındaki açı, evet, topun izleyeceği yol ile, topun izleyeceği yolda böyle olur. Yansıma yaptık zaman vurdu, geri geliyor top böyle. İzleyeceği yolla bant arasındaki açı eşittir. Şöyle alfa alfa diyor. Şimdi biz bunu biliyor muyuz zaten? Biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. Dikdörtgene gelmiş olan öğrenci bunu bilir diye tahmin ediyorum. Çünkü şöyleydi. Geldiği açı yansıdığında bu şekilde, hani ayna kuralı, dış açıortayda karşılaşmışızdır. Büyük ihtimalle benzerlikte falan her yerde var. Tamam soruya dalalım. Bir oyuncu şekildeki birim karelere ayrılmış bilardo masasında beyaz topu sarı topa çarptırmak istemiş. Yani şu beyaz topu öyle vuracak, pat küt pat küt sarıya çarpacak bir şekilde bundan bahsediyor. Diyor ki A noktasından çarptırarak beyaz çarpınca kadar ne kadar yol alır? Şimdi arkadaşlar siz buradan gittiniz ya böyle, hani varsa ki böyle çarpsın bakayım sarıya gidebilecek miyiz? Böyle. Hocam nereden biliyorsunuz arkadaşlar? Bak şimdi şöyle düşünün. Burada şu ikisi eşit değil mi? Eşit. Burası dik mi? Dik. İkizkenar bir üçgen olsun ki hem ikiye bölme hem de dik gerçekleşebilsin. Yani bu bu şekilde gelebilmelidir. Çünkü geldiği açı, vurduğu açıyla ayrıldığı açı aynı olacaktır. Bu açıların aynı olması demek, içeridekilerinin de aynı olması demektir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şöyle bir dik atarsanız sağı solu aynıysa bu açıların içindekiler de mecburen aynı olurlar. Çünkü bu da 90, bu da 90. Alfayı 90'a tamamlayan bu, alfayı 90'a tamamlayan yine yanındaki. Bunların da eşit olması gerekiyor kısacası. O halde şurada 2'ye 1 ile, yani 2 yatay 1 düşeyle gittiyseniz 2 yatay 1 düşeyle devam edersiniz. Burada da aynı şeyi yapacaksınız böyle. 2 yatay 1 düşey. Aa, sarıya çarptı zaten bak. 2, 1. 2, 1 şeklinde devam edeceksin yoluna. Çünkü yansıma açın o şekilde. Bu böyle dümdüz gider, sarıya çarpar. Yol nedir diye soruyor sana. 2 buradan 1 buradan Pisagor yaparsan kök 5. Aynı uzunluk kök 5. Şuradan bak 2 buradan var. Hop buradan bak 4 birim var. 2 ile 4 2 kök 5'te burası yapar Pisagor'dan. Haydi gel toplamaya gidelim. Burası güzel olmadı. 2 kök 5 şurası. 1 kök 5 burası. 1 kök 5 burası. Yani sonuç 4 kök 5 oldu. Ne yaptım ben sana? 2 kök 5'i, 1 kök 5'i ve 1 kök 5'i topladım. 4 kök 5 cevabına ulaştık seninle. Topun izleyeceği yol nedir diyordu. 4 kök 5 diyoruz seninle. 2 numaralı soru. Arkadaşım Selcan katlamış. Buradaki K noktasına getiriyormuş. Böyle bir katlama yapıyormuş. Sana bunu anlatıyor burada değil mi? Bak ne diyor? A, E, B, F boyunca katlanan D ve C noktası K noktasında kesişiyor. K'ye gelmelerini istiyoruz biz zaten.
Tamam, burada da aynı şeyi yapacakmışsın. Buradaki, buradaki. Evet, en büyük sorun şu. Hani bunun için geldiysen kusura bakma, senin tarafında olamayacağım. Hocam burası dümdüz alalım mı? Arkadaşım dümdüz alamayız. Bir dayanağımız yok. Niye almıyoruz diye soruyor ya öğrenci. Yani sınıfta çok karşılaştığım bir soru. Hocam tamam da niye almıyoruz? Şimdi arkadaşlar bir şeyin olmasını istiyorsanız eğer sizin dayanak göstermeniz. Yani bunun sorusunu sizin sormamanız lazım. Yani ben bunlar kesişmez dediğimde açıklama yapmam gerekmiyor aslında. Kesişiyor yani tam olarak düz gidiyor diyen öğrencinin aslında açıklama yapması gerekiyor. Düşünün, mantıklı bulacaksınız. Olmasını isteyen kim? Sizsiniz. Bu olmasını istediğiniz şey dümdüz olması değil mi? Heh, özel bir durum bu. Bunu isteyen siz olduğunuza göre açıklamasını da sizin yapmanız gerekiyor. Ben kesişmiyor ya da dümdüz olmuyor dediğim için zaten bana açıklama düşmez. Bu 5 katlandığı için buraya gelecektir arkadaşlar. Bir dayanak lazım yani, değil mi? Bu 90 katlandığı zaman buraya geçecek. Yine 90'ımız katlandığında bu köşeye gelmiş olacaktır. Bu 5 de buraya. Hocam işte düz görünüyor. O da 90, bu da 90 olmayabilir arkadaşım. Hala olmayabilir, inan bana. Peki ikizkenar üçgeni gördün. Dedin ki ben gördüm ikizi, indim diki. Tabi yol boyunca aşağıya da at. Çünkü sen biliyorsun ki bu uzunluk katlandığında hop bunun üstüne gelmişti. Yine dikdörtgenin bu kenarı buraya da eşit olduğundan katlanınca buraya da gelmişti. Yani bu da ikizkenar aslında. Bundan da dik atmış olduk aynı zamanda. Tabanı ikiye böldük. Önce bu ikizkenarda 8'i 4 4 2'ye bölelim. 3 4 5 üçgenini bulalım. Tamam mı? Tamam, anlaştık. Yukarıda 9 varsa aşağı inersen burası da 9 olmalıdır. Yine buradaki 9'u da aşağıya düşürmüşüzdür. Her şey çok iyi gidiyor. Sadece şuraya bir bilinmeyen ataması yapalım. Sorunun sonuna geldik zaten. Şu x artı 3'ü al. Aha buraya yaz. Karşıya geçir. Bu da x artı 3 yapmalıdır tabii ki de. Şimdi bu katlama sayesinde bu x artı 3 eşitlik olan yere buraya da gelmelidir. Şimdi de soruyu bu Pisagor'la bitirelim. Tabii ki de yapmayacağım Pisagor'u. Özel üçgen varken Pisagor yapmak enayiliktir. Yani biraz suçlamış olabilirim ama hakikaten vakit kaybı var ortada. Birazcık enayiliğe kaçarmış. 9, 12, 15 arkadaşlar. Yani x eşittir 12 olursa özel üçgeni sağlar. 12 nereden çıktı? 3, 4, 5'in katını denedim yani. Peki boyalı alanlar toplamı nedir derken mavileri soruyor. Gel yerine yaz. 12, 3 daha kaç yaptı burası? 15 yaptı. Bu üçgenin alanı 5 çarpı 15 bölü 2. Aynısından bir tane daha var. Burada da 5 çarpı 15 bölü 2'den 2 tane var. Pat gitti bunlar. 5 kere 15 75 aradığım alan gelmiştir. Burada soru var mı başka? Yok. Sağ taraf. 3 numaralı soruya gitmişizdir. Şimdi sorumuza geldim. Diyor ki ben buraya S kadar alan verdim. 3 katını buraya koydum. Sana dikdörtgenlerin eş olduğunu söyledim. Bir de 6 birimlik uzunluk verdim. EP neresi orası? Burası. Daha ne yapayım demek istiyor. 6 da burasıymış. Şimdi arkadaşım muhteşem bir hamle yapacağız. Öyle bir hareket çekeceğiz ki soru şoka uğrayacak. Neler oluyor diyecek. Şimdi şurası 90 derece ve burası alfa olduğunda 90 artı alfa geliyor mu?
Şimdi dikdörtgenin köşesinden bu da 90 zaten. Paralel kenarın karşılıklı açıları eşit. O 90 artı alfayı al buraya yaz. O 90 artı alfa ise bu da 90 artı alfadır. Buraya alfa gelmiştir. Hocam alfa buradan buraya geldi diye niye bu kadar şaşırıyorsunuz? Ne yapacaksınız bu alfayı? Diyorsan eğer geliyor gelmekte olan. Bak. Bak şimdi çok dikkat et. Dümdüz gittim, dik attım şu şekilde. Nereden biliyorum? Bu dik. Bunun devamını dümdüz götürürsen ne olur? O da dik olur yukarıda tabii ki de, değil mi? Bu kenarlar birbirine paralel sonuçta. Tamam açıklamıyorum. Alfa 90 dikdörtgenin köşesi beta olsun mesela. Alfa 90 beta. Şimdi ben sana 90'ın karşısı paralel kenarın kısa kenarı. Bu 90'ın karşısı da paralel kenarın kısa kenarı desem. Bu üçgenlerin hem açıları hem kenarları aynı çıkıyor. Dikkat ettin mi? Bunlar eş üçgen oldular desem. Yani buradaki 3S dediğim alan aslında buraya da gelebilir. Bu 3S'yi al, buradaki 3S olması gereken yere yaz. O halde S zaten varsa kaldı sana geriye 2S. Zurnanın zort dediği yeri bitirdik. Yani sorunun çok büyük bir kısmını hallettik. Gerisi o kadar güzel çıkacak ki böyle bulmaca gibi tıkır tıkır böyle. Mesela bu 6'yı al karşıya ver. Burası 6 oldu. 2S'nin tabanı 6 geldiyse 1S'nin tabanı burası 3 gelmiştir. Bu 3'ü al, aha da karşıya geçir, buraya 3 yaz. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 3 mü gelmiş? Güzel gelmiş değil mi? Şimdi dikdörtgenlerin eş olduğunu hatırla. O zaman bunun da kısa kenarı dikdörtgen kısa kenarı 3'tür. Çık yukarıya, bu da 3'tür. Dikdörtgenin kısa kenarı. Dikdörtgenin uzun kenarı mı gelmiş? Vallahi gelmiş. 9. Bu da dikdörtgenin uzun kenarı, bu da 9 o zaman. Şimdi sana bu dikdörtgenin de uzun kenarı desem, bu da 9'dur desem tamam oldu. Bak gerisi çat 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 geldi böyle yani. Bu saatten sonrası için Pisagor mu özel üçgen mi dersen tabii ki de her zaman benim rengim belli. Ben özel üçgenciyim arkadaşım. 9, 12, 15. Severiz. Özel üçgeni severiz. Üçüncü sorunun cevabı 15 çıkmıştır. 9, 12, 15. Bence çok iyiydi. 2 kök 3 birim yüksekliğinde ABCD dikdörtgen kalesi verilmiştir. Tamam. İn aşağıya. Kalenin üst direğinin D noktasındaki ucu. Şimdi kale nasıldı? Böyleydi. Mavi isteyeyim. Şöyle. Heh. Böyleydi. Böyleydi. Bu direği görüyor musun? İşte o direk var ya. Aha bu şekilde aşağıya doğru düşmüş. Ve bu düşüşten sonra D idi burası, F'ye gelmiş. Sen D idin, F oldun. Sana diyor ki bu esnada çıkmadan diğer ucu ortasındaki F noktasına gelmiştir. Bak şimdi sen bunu kaçırırsan gitti soru. Hocam ben o hikayeleri okumadım. Yani okumazsan öyle kalırsın bak. Böyle ortaya düşüyormuş. Şimdi ortaya düşerse ne olur? Bir kere bunun düştüğü andan itibaren boyu kısalmaz. Hala eşit. Dikdörtgen kenarı hop hop aynı burası.
Tamam. Yani bu çubuğun buna eşit olduğunu dolaylı olarak sana göstermiş oldum. Buradan buraya geldi ve bunlar da karşılıklı eşitti, eşit oldular. Hocam artık sadede gelsek soruyu izliyoruz. Yapın bir an önce. Evet arkadaşlar geliyor. K dedim. K dememe de gerek yok. 2 kök 3'ün yarısı 1 kök 3. Niye, niye, niye? Tam ortadasın. Dikinmişsin, dikinmişsin. Orta taban. 2 kök 3. Yarısı kök 3. Şimdi burası ortada, tamam, burası ortada değil ama fark etmez. Sonuçta paralel ikisi birbirine. Paralellik oldu mu bir tane orta nokta yetiyordu. 2 kök 3 ise 1 kök 3 diyebilirsin. Şimdi bu 2 kök 3'ü al karşıya, buraya da ver. Hop, bu da buna eşitti. Buraya da 2 kök 3'ü ver. Tamamdır, bu soruda bu kadar. 2 kök 3'e 1 kök 3 30 60 90 üçgeni çıkmıştır. O zaman buraya 30 gelmiştir. 30 geldi. Sonrası buraya 60 kaldı. Lazım mı? Çok da lazım değil. Buradan yaparız soruyu zaten, değil mi? Şimdi 30, 90, 60 üçgenine göre 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı kök 3 katından 3 yapar. Şuraya 1 kalmıştır o zaman. Orası 1 olduğuna göre az önce orta taban olduğunu söylemiştim. Ortaya ineriz demiştik. Şöyle 1 buraya, bir de bu tarafa olur. 1, 1 şu şekilde burayı da söylemiş olduk. Ne lazımdı? Uzun kenar lazımdı. Şurası toplamda kaç oldu? 4 oldu. Yani sorunun cevabı 4 olmalıdır. Üçgenin orta tabanından 1, 1 yaptım. Orayı kaçırmadıysan soru tamam olmuştur. Arka sayfaya geçelim. Testin arka sayfası ağlama duvarı gibi olmuş. Çok fena sormuşlar soruları. Şimdi ama inan bana çok değişik bakış açıları kazandırır. Yani şu mantığı ÖSYM kullandı. Geçen sene olması lazım. 22 yılının hem TYT'sinde hem AYT'sinde buna benzer soru TYT olması lazım. Evet, böyle bir prizma katı cisim tarzı soru vardı. İnanılmaz soru tarzıydı. Yani bunları görmek lazım arkadaşlar. Bu soruların hepsi çok güzel. Arka sayfa mükemmel. Kaçırmanı önermiyorum. Dikkatlice izle. Şimdi şu gri parçayı gördün. Bu gri parçayı da gördün. İçinden bir ses diyor ki hocam sarı ile gri eş parça dememiş ama eş parça diyebilir miyim? Aslında diyebiliyorsun ama nasıl diyebildiğini açıklamam gerekiyor. Çat diye dersem olmaz. Yani alanı 144 dediği için 12'yi karenin kenarına yazarak başlattım soruyu. 6 6 diyerek başlamayacağım tabii ki de, açıklayacağım sana tek tek. Şimdi dikkatlice izle. Gri parçanın şöyle bunu L harfi gibi düşün. L harfinin üst tarafına A demişizdir. Burası da gri parçanın üst tarafı olduğu için A olmuştur. Aynı zamanda buraya A deyince sarı parçanın da şu şekildeki L'sinin alt tarafına A demişsindir. Buradaki L gibi olan sarı parçanın alt tarafı burasıdır. Burası da A'dır. Dolayısıyla sana A artı A 12 olarak göründü. Bu A'ları sil, 6 6 artık biliyorsun. Burası da 6. Şimdi şuna dikkat et. Sarının L harfindeki bu sarının hem burası 6 hem burası 6. O zaman hem burası 6 hem burası 6 çıktığına göre buradaki 6'yı buraya, buradaki 6'yı da buraya yerlerine yazalım. 6 6 olsunlar. Gri parça 6 6 6 6 gri parçaları da yerleştirdim. İyi oldu. Bu dikdörtgenin uzun kenarı 6 artı 6 artı 6'dan dikey toplamda 18'i getirmiştir. Şimdi şurası da toplamda 12 Ben bu 12'yi kaç kaç parçalayacağım gösteriyorum. Dikkatli bir şekilde. Şurası gri'nin üst parçası, yani burasıdır. Buraya A diyen buraya A demiştir. Burası L biçimindeki sarının bu tarafıdır. Yani şöyle 6A, 6A burasıdır. Buraya A diyebilirsin. Şimdi de gri'nin her iki yatayının A olduğuna dikkat et. Gri'nin yatayları A kadarsa burası da A kadardır. Şimdi sarının yataylarının A kadar olduğuna dikkat et. Sarının yatayı A olduğuna göre sarının diğer yatayının da A olduğunu ben sana anlattım. Yani bu aslında çok zor bir iş. Oradan oraya, oradan oraya seke seke böyle gidiyorsun. Ya bu saatten sonra istersen eş de böyle bir soru gördüğünde eş oluyorlar dikkat ettiysen. Tamam. Buradaki yatay toplamlar A, A, A olduğuna göre 3 tane A 12 olduğuna göre 4'er 4'er gelmeli arkadaşım. O zaman A'yı sil, A'yı sil, 4 4 koy, 4 4 de aşağıya da 8 diye indir. Sana dikdörtgenin çevresini soruyor. 8, 18 daha kaç yaptı? 26 yaptı. İki kenar 26 ise dikdörtgende şu iki kenar. Diğer iki kenarda bu ikisi de 26 alacağı için 26, 26, 52 getirmişizdir. Çok iyi bir soru gerçekten. 6 numaralı sorumuz gelmiş. 6. sorumuzda dikdörtgenin burası E noktası köşegenlerinin kesiştiği yer mi acaba? Ağırlık merkezi mi acaba? Öyle bir şey söylüyor mu? Ağırlık merkezi E noktası arkadaşım önemli. Hocam ne işe yarar? Ağırlık merkezi dikdörtgenin köşegenlerinin kesiştiği yerdir. İstesen de istemesen de dümdüz gitmek zorundadır. Düşünsene ağırlık merkezine gitmişsin. Yani ağırlık merkezine gitmeseydin doğrusal olmazdın, kırılırdın ama gittiysen dümdüz gideceksin. Hepsi eşitti konuşmuştuk. Sakın şaşırma. Yani dik oldu demiyorum. Dik oldu dersem olmaz. Karede dik olur köşegenler. Eşkenar dörtgende olur ama dikdörtgende diklik yok. Sadece böyle eşitlikler var. Tamam mı? Haberin olsun. Böyle alfa alfa da diyemiyorsun bu arada. Deseydin zaten soruyu sormazdı. 45-45 olurdu. Devam ediyorum, tamam. Şimdi şuradan gel. Buradan git. Bunu bu şekilde kavuştur. Eski haline getir bunu. Çıkıntı. Sevmiyorum çıkıntı. Düz gelsin. Tam gelsin. Şöyle. Şimdi sen bunu katlamışsın. Buraya geçer katlandığı zaman. Bu da buraya geçer katlandığı zaman. Buna çok da lazım değilmiş. Boşa uğraştık. Bu katlama sayesinde buradaki açılar üst üste biner. Ve tabii ki de buradaki katlamada da bunlar üst üste gelir. Bu arada lütfen kaçırma. Dümdüz bir eşitlik var. Yani bu dümdüz gidecekmiş. Aslında bu katlamayı bütün olarak getirmiş olduk. Farkında mısın? Şimdi bak, bu kenar bunun üstüne gelmiş. Bu açı da bu açının üstüne geçmiş. Bu üçgenlerin katlanmasından dolayı. O halde büyük olarak baktığında bu dursun bu. Bu bunun üstüne geldiyse açılar da üst üste bindiğine göre kesinlikle ve kesinlikle bu üçgen bunun üstüne binmiş olur. Bu şekilde bunu göstermiş olduk. Bu saatten sonra bu açılar da aynıdır o zaman.
Şimdi 90'ı tamamlayalım seninle. 20 varken 90'ı tamamlamak istiyorsan eğer 70 kalmalı. 35 35 demişizdir. Şimdi unutma 4 parçanın 4'üne de eşit dedim. Hoca onu kullanacak. Bu yuvarlağı buraya da buraya da atabiliyormuşsun bak. Hepsi eşit bunların, dikkat ettin mi? 1, 2, 3'ü de. Bu 35 ise bu da 35'tir. 90 dereceyi tamamlarsan burası 55'tir. Bu 55'te alfanın olduğu yerdir. Sorunun cevabı budur. Tamamdır. Umarım anlaşılmıştır. 7 numaralı soru. Diyor ki bir A4 kağıdını gördün diyor. 3 kez katlamayı yaptım ben diyor. A4 alansal olarak %50 daha büyük başka bir kağıdı da 3 kez katladığını söylüyor. En küçüğü hangisi olabilir? Şimdi gel katlamayı nasıl yapmış bakalım. Bir kere burası AA olsa elimde 2 tane A var. Bu 2 tane A burada hani katlamayı yapınca üst taraftaki kağıt kalıyor elinde. Yani bu kağıt bu kağıt aslında. Yani çok lazım değil ama bu iki A'yı açıyorsun geriye böyle 2A diye. Ben geri sarıyorum. Dikkat ettin mi? Geri sarmak daha kolayıma gidiyor. Bu 4 tane A şu şekilde buradaydı. Okun yönü böyle katlanıp burada birikmişti. Geri aç bu şekilde burası da 4 tane A oldu. Bunun 8 tane A olduğunu gördüm ben sana. Şimdi diyor ki A4 sonra dediği için aşağıdan bahsediyor. %50 büyüdü. Şimdi %50 dediğinde 100'ün yarısı 50'dir. Yani yarısı kadar büyüyeceksin. 8A'nın yarısı nedir? 4A'dır. 4A kadar daha büyüdüğünde 12A kadar yeni alanı tanımlarsın. 12A bak şimdi. Bu yapıda bunun üstüne katlanıyor. Bu yapıda bunun üstüne katlanıyor. Yani görsel olarak zaten şöyle bir şey düşünmen çok da mümkün değil, değil mi? Hocam bunu buraya katladık, bunu da buraya katladık. Böyle bir şey söylemiyor zaten. Şekildeki kağıt üst üste geliyor. Her iki kağıt açıldığında katlama izleriyle oluşan en küçük bölgeler. Tamam, bunun en küçük bölgesi ne kadar bu arada? Bunun en küçük bölgesi A kadar. A'dan daha küçüğü yok. Şimdi bunu bulacağız. 12A'yı tabii ki de bu katlanıp bunun üstüne biniyor. Bu katlanıp bunun üstüne biniyor. 3 katlı böyle kat kat üst üste bir kağıt oluşturuyor. Uzun lafın kısası. 12'yi 3'e böldüğümde 4, 4, 4 demişizdir. Şimdi bir tanesi şurada 4 tane A. Yani burası 4 tane A. Bunlar da birbirinin üstüne biniyor. Birbirinin üstüne biniyor. Her şey ortada birikiyor, üst üste geliyor. 3 kat oluyor orta taraf. Bu 4 tane A'nın 4A'nın 3'te 1'i burası. 3'te 1'i burası. 3'te 1'i burası. Şimdi elimde bu sefer sadece bu bölge kaldı. Yan tarafa geçtim artık. Son hamlemi yapacağım. Bu yeşil beyazın, bu yeşil de beyazın üstüne geçecekse bunların da üçünün birbirine eşit olması gerekiyor. Yine aynı şekilde 4A bölü 3'ün 3'te 1'i burası, 3'te 1'i burası, 3'te 1'i burası. Ha ne oldu? En küçük bölgelerden bir tanesi 4A bölü 3'ün 3'te 1'i oldu. 4A bölü 3'ün 3'te 1'i demek. Bunu 1 bölü 3 ile çarptığında 3 kere 3'ten 9 demektir. Yani en küçük parça 4 bölü 9'dur. Bu en küçük parça ne kadardı? A kadardı. Bunları birbirine bölersen ya 9 bölü 4 bulursun takla attırıp A şıkkına gidersin. Ya da bu şekilde bölme sırası vermedi ya, oran nedir dedi. 4 bölü 9 da diyebilirsin. Ama 4 bölü 9 zaten şıklarda yok. Zaten koyamaz da. Niye olabilir dediğinde bir tanesini şıklara koyar zaten. Yani cevabımız ne oldu? 4 bölü 9 oldu 7. soruda. 9 bölü 4 oldu. A şıkkı dedik geçtik. 8 numaralı sorumuz. 18'i verdim diyor. 9'u da verdim diyor. B köşesine eşit uzaklıkta olan M ve N noktaları. Eşit uzaklıktasın unutma. Hocam katlıyor. Hemen ne yapıyoruz? Geri açıyoruz ya da buradaki katlamayı burada gösteriyoruz. Tek şekil kullan diyorum. Ben bunu kullanmayacağım arkadaşım. Yan taraf kullanacağım. Katladım, hop üstüne bindirdim. Katlarsam açılar üst üste biner. Bu 90 sa bu da 90'dır. Uzaklık eşit dediğine göre buradaki eşitlik aynı şekilde burada da vardır. Bu da x kadardır. O halde bu üçgen ikizkenar olmuştur. Bu açımız buraya da aynı şekilde gelmiştir. Katladığı için yine üstüne binmiştir. Bu x de buraya aynı şekilde geçmiştir. Ha güzel. 45 45 90 çıkmış burası. Güzel güzel. Hocam ne yapacağız onu? 9 değil miydi parçanın tamamı? Bu 9 x kadarı aşağıdaysa buraya 9 eksi x kalmıştır. Haydi benzerliğe diyorum. Şurası da 18 en baştan beri verilmiş olan yer zaten. 9 eksi x'in hepsine oranı. Benzerliğe göre hepsine oranı. O da eşittir benzerliğe göre buranın buraya oranına. 9 eksi x bölü hepsi. Hepsi dediğin şey bu kenarın tamamıdır. 9'dur yani. Şuradan dolayı değil mi? Oradan da görünüyor. Eşittir. X bölü 18. Evet. Hop hop içler dışlar yapacağız. 18 eksi 2x eşittir 1x'e. 3x eşittir 18'e. X eşittir 6'ya. Şimdi x'imiz 6 geldi. X 6 gelirse ne olur? Yani bence çok karmaşık. Buraya kadar her şeyi anladıysan ben bu x 6 6 6 bu şekilde kullanayım bunu. Ya da buraya yazayım. Dur bir saniye buraya yazayım. 6. Neden daha kolayı varken zorlanayım? 9'um dursun, 6 6 buralar. Diyor ki son durumda kartonun tek katlı kısmının alanı nedir? Şimdi arkadaşım bak iyi izle. Senin elinde böyle bir şey artık kalmadı. Yok. Sen bunu ne yaptın? Katladın, yukarıya mavi bölge diye yeni bir bölge oluşturdun. Çift kat olan yer burası. Burada da katlama olduğu için hiçbir şey kalmadı. Buraya katlandığı için kağıt yok. Yani senin tek katlı olarak kalan yer burasıdır. Bunu soruyor sana. Tabanca gibi olan, L harfi gibi olan yeri soruyor. O zaman ben buranın alanını bulmak istiyorsam eğer, tekrar burada da göstereyim. Buranın alanını bulmak istiyorsam eğer, bütün dikdörtgenin alanını bulurum. İçinden bunu çıkarırım. Bu kadar. Bütün dikdörtgen 9 kere 18 eksi 6 kere 6 36. 9 ile 18'i çarpacağız, 36 çıkaracağız. Şöyle yapayım işlemde. 36 sayısı 2 tane 18 demektir zaten. 18 parantezini alayım.
Şimdi 9 tane 18'den 2 tane 18 çıkarıyormuşuz gerçi. Paranteze çok da gerek yok. 9 taneden 2 tanesi çıkarsa 7 tane 18 kalır. 7 tane 18'i çarpacağız, cevap vereceğiz. 126 diyeceğiz sorunun cevabına, yani Denizli oldu. Evet arkadaşlar, çok güldürmedi bizi ama yapacak bir şey yok. Gerçekten çok kıymetli sorulardı. Yani tüm samimiyetimi koyuyorum ortaya. 8 Denizli bulmuşuz zaten. Bütün samimiyetimle söylüyorum, çok kaliteler. Yani bunlara efor sarf ediyorsan, bunlarla uğraşıyorsan, vakit kaybediyorsan inan geri dönüşü olur. Yani soruya bir dakika bakayım. Şöyle baktın. Ya yok ya, ben bu soruyla uğraşmak istemiyorum dediysen, yani inan bana kaybın çok olur. 3 dakikada uğraşsan olur, 5 dakikada uğraşsan olur. Yani bir soruyla vaktin varsa 10 dakikaya kadar uğraşabilirsin, sorun yok. Ama ondan sonraki süreler böyle çok arttığı sürece 15 oldu, 30 dakika oldu, 40 dakika oldu. Bu senin için çok vakit isteyen bir şey. Diğer derslerde böyle bir süre veremeyeceksin. Kendini geliştirmek adına çok sınavda da bunu yaparsın. Alışkanlık olursa kötü olur senin için. Düşünsene sınavda evdeki modum gibi düşündüm bir an kendini, inatlaşmaya başladın soruyla, geometri sorusuyla. Ben çok gördüm öyle öğrenci. Hocam sınavın 40 dakikası geometriye gitti. Hocam bir saat harcadım, bir tane soruyla uğraştım, sınavım bitti. Yani bu arkadaşlar biraz bir süre sonra inada biniyor. Yani başardıkça da karşılık almaya başlıyorsunuz ama bir 5-10 dakika bakın, olmuyorsa sonra tekrardan bakabilirsiniz. Ya da çözümü ondan sonra izleyebilirsiniz. Bir dakikalık baktıktan sonra çözüm izlediğinizde çok da bir şey kazanmış olmuyorsunuz. Peki kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.